Başladım. Selam.
Başladı.
Selam.
Selam.
Elini ver.
Heh, evet.
Kaç yaşındasın?
on sekiz. Sen?
Nereden bağlanıyorsun?
Yani Ankara'dan bu arada.
Ankara.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin kurucusu benim de.
Hmm. Lise sonsun sanırım.
Nereden aldın?
on sekiz yaşında olduğun için.
Allah Allah.
Biraz peki bize hobilerinden bahsedebilir misin?
LoL oynamak. Daha çok <laughs> bu değil mi?
<laughs> Ve daha da çok LoL oynamak.
Sadece bu kadar. Bir de LoL'cü sevenlere bu kadar.
Peki arkadaş grubun hakkında ne düşünüyorsun?
LoL oynamıyorlar. <laughs>
Peki Göktuğ hakkında, LoL oynamaması dışında hakkında ne düşünüyorsun?
Niye LoL oynamıyor?
Onun dışında diyorum oğlum.
Çok kötü bir insan ha.
Telefonu versene bir.
Niye?
Ver bir.
Video çekiyoruz da dur bir.
Sınava gireceğim hadi.
Ben senin kameranı açtı.
Hı?
Kameranı açtı senin.
Bir şey olmaz ya.
Aç şunu.
Video YouTube'a iş.
YouTube'a.
Ha. Peki tamam, Göktuğ hakkında ne düşünüyorsun?
Yapacağız.
Sen nasıl biri?
Nasıl yani?
Yani biri Göktuğ sana Göktuğ'u sorsa, konuşuyorum dese ne dersin onun için, Göktuğ için?
Göktuğ'u ayarlayacaksak kızı. Ben bunu kız olarak düşünüyorum.
Yok ya kanka, benim hakkımda ne düşünüyorsun?
Hey hey bunu kız olarak düşünüyorum.
Ayarlayacaksın onu.
Sus sus.
Tamam.
Ee, Göktuğ seni bir götünü kaldırırım var ya, derim ki her konu hakkında fikri var derim. Ee, çok ders çalışıyor derim.
Biraz gel kameraya.
Çok çalışkan derim.
Götünü kaldırma lan çocuğun.
Bekle dur bekle. Bitirmedim. Öyle şeyler derim ama derim ki fazla yüz vermedim ensesi gibi.
Pissin ya. Niye böyle pissin pis?
Ama öylesin. Değil misin?
Değilim. <laughs>
Daha yeni neler diyordun? Açalım mı bunu insanlara?
O onun hakkındaydı. O onun hakkındaydı.
Ben bilmem. Sadece o kişiye mi özel?
Ömer okuyasım yok biliyor musun? Öylesine okuyorum.
Öyle. Ben, ben, ben okumayacağım.
Sıra oku başka çare başka çarem olmadığı için okuyorum.
E-spora gidiyorum ben.
Aynen o yüzden o yüzden o yüzden matematik özel, özel odasına o kadar para döküyoruz.
Valorant e-spor. Ne yapalım abi? E-sporcu olabilseydim olurdum.
Peki Ahmet Selim Taşdelen hakkında görüşlerin ne?
Dünyanın en boş insanı.
Harbi. Niye?
Oo, yok yok şaka yapıyorum. Niye öyle diyeyim ya adama?
Oğlum tamam oğlum, görüşünü söylesene.
<gasps> Bunu ben aldım. Bir saniye. Onu göster, onu bir göster, onu bir göster.
Ya kardeş görüşünü söyle ha. Arkadaşlar <laughs> yeni maskotumuz.
Yes. Saydak. Şey değil mi, ördek? Sensin bu.
Tam beni bir kere yanağımdan öp, videoyu bitireyim.
Ne yapayım?
Yanağımdan öp, videoyu bitireyim.
Bu öpsün. Tamam.
Hayır sen öp. Bitirmem ki.
Ah.
Ha, benim başımın üzerinden öp, ben de videoyu bitireyim.
Niye, niye yani? Sevgili miyiz biz?
E videoyu bitireceğiz. Hadi hadi hadi.
Ben sevgilimi öp dedim daha.
Hadi hadi.
Hayır.
<laughs> Ya oğlum pissin ya.
Öptüm o olsun.
<laughs>